Şimdi renkli organizasyonların olmazsa olmazı balonun fiyatı da uçuşa geçmiş durumda. Etkinlik işleriyle uğraşanlar fiyatların artmasından, baloncular da daha çok ürün bulamamaktan şikayetçi. Çünkü balon imalatındaki hammadde geniş yelpazede başka ürünler için de kullanılıyor.
Kendisi gibi fiyatı da şiştikçe şişti.
Pandemi başlamadan önce on kuruş, yirmi kuruş bu civardaydı.
yirmi beş kuruşa satmış olduğumuz balon şu anda bir buçuk iki lira.
Bakın benden ucuzu bulun. Ben size paranızı kendi cebimden iade edeceğim.
Kapanmaların sona ermesiyle işleri açılan organizasyoncular artan balon fiyatlarından, Tahtakale'deki baloncularsa fiyatından çok balon bulamamaktan dertli.
Artık böyle şekilli balonlar bulmak da zor. Biz çünkü toptan alıyoruz ama sağlam bir alışveriş yapıyorduk.
yirmiye alıyoruz, yirmi beşten alıyorduk.
Evet, yirmi yirmi beşten alıyoruz.
Şu an?
Şu an otuz oldu.
Yasaklar kalkınca bu tür etkinlikler de biliyorsunuz çoğaldı normal olarak. Ürün yok, bulamıyoruz da.
İğneden ipliğe, gıdadan kozmetiğe tırmanan fiyatlar balonu da uçurdu. on kuruşa balon devri bitti. Nedeni de dünyanın bir ucunda kauçuk ağacında yetişen bir hammadde.
Pandeminin etkisiyle birçok ürün grubunda hammadde sıkıntısı yaşanmaya devam ediyor. En çok ihtiyaç duyulan hammadde ise lateks, yani doğal bir yapıştırıcı. Balonda da kullanılan bu madde nedeniyle tane balon fiyatları bile arttı.
Ham maddesi, lateksi diğer uzak doğu ülkelerinden geliyor. O yüzden de fiyatlar dövize göre artıyor.
Önceden günde atıyorum bin adet balon satıyordum. Şu anda elli altmışı ben kendi hani çabamla zorlayarak ancak yapabiliyorum.
Yani şu krom balon, krom balonun içinde elli tane var. Bir tane de rafya aldık işte. Rafya ile beraber toplam elli beş lira para ödedik.
Uzak Doğu'da üretilen lateks ham maddesi aynı zamanda tıbbi eldivenlerin yapımında da kullanılıyor. Yani iki yıldır pandemi olduğu için de latekste aslan payı bunca süredir eldivene gidiyor. Balon fiyatlarının artmasının bir nedeni de esnafa göre bu.
Bunun sıkıntısı balona yansıyor.
Ürün geliyor, kısıtlı geliyor. Fabrikalardan kısıtlı çıktığı için o da yetişmiyor. Yerliye biraz fazla ürün gelmiyor açıkçası.